Tüm güreş severlere tekrardan merhabalar. W W E iki K yirmi iki Karrion Kross versus The Fiend. Evet, yine fantasy match. Yine benim yapmış olduğum bir arenadayız. Fantasy maçı olduğu için SummerSlam arenası dizayn etmiştim böyle bir. Evet, Karrion Kross geliyor ilk olarak. Karrion Kross versus Fiend. Bakalım bu maçın galibi kim olacak? Yine ben değil. Simülasyondayız. Evet, Karrion Kross geliyor. Evet. Son gözüktüğü hali. Gerçi buna daha iyi bir mod çıktı ama saçları biraz daha öne düşen daha iyi bir mod çıktı ama ben de şu an yüklü olan mod bu. Evet, Kross ve Scarlett. İnanılmaz. İnanılmazı kime dediğimi bu sahnede <laughs> tahmin etmesi çok zor olmasa gerek. Geçen videoda, eee, müzik ve oyun sesi azdı. O yüzden biraz da arttırdım ama ne kadar fark ediyor bilmiyorum. Şu an ben milim görüyorum. Ama böyle aptal aptal telif yemek de yemek istemiyorum. Aha, geliyor. Fall and pray. Fall and pray. Dur, ambiyans yapayım ben de. And pray. Fall and uh, fall and pray. Kırmızı yaptım ama gelmedi. And pray. Fall and pray. Fall and pray. Fall and pray. Fall and pray. Vaa, Karrion Kross. Bayılıyorum. W W E'ye gelmeden önce de bayılıyordum. Kral. Hoş geldin. Şimdi The Fiend. Birazdan bizlerle olacak. Kamerayı hafif sol yapabilirim belki. Sol değil, sağ. Bana doğru şöyle şöyle. Aynen. İyi mi? Daha iyi. Wait, you can run it. Evet. Hayda. Firefly Funhouse müziği geliyor. You're a friend. The this is a friendship never ever end. Evet. Beklenen an geldi. Geçen videoda bahsetmiştim Bray Wyatt'ın return yapabileceğiyle alakalı Fiend'in. Braun Strowman'dan sonra işte bu Wyatt Family işte olayları olabilir, neden olmasın diye. Ee, gördüğünüz üzere geldi. Yani Evet. Aa, şeyi de keşke Ladder'ı da keşke modlasaydım ya. Of ya, Allah Allah. Tipe bak. Aa, harika müziği ya. Ama kısacağım. Ee, bilmiyorum W W E buna telif atar mı? Çünkü e, Spotify'dan Fiend'in müziğini kaldırdılar. Fiend'in müziği Spotify'da artık yok. Ee, bu arada girişin tamamını izleyelim mi? Olabilir, izleyebiliriz. Geçen videoda yine uzun sürsün dedim Braun Gunther maçına göre, Gunther maçına göre. Yine sekiz dakika sürmüş. Face, evet, lamba. Normalde orada Bray Wyatt'ın eee, kafası vardı. Ay, arkada. Titan Throne'da yüzü var galiba. Aynen. Evet. Fiend geliyor. Evet, izledik ya tamamını. We love it. Aa. Aa. Çok güzel gözüküyor ya. SummerSlam'dayız. The Fiend versus Karrion Kross. Bakalım kim kazanacak. Bir takım ayarlamalar yaptım, bu H U D'ları falan kapattım. Daha iyi, daha gerçekçi bir e, maç simülasyonu izleyebileceğimizi düşünüyorum. Geçen bir Macho Man T'ydi galiba, bir video yükledi. Orada daha realistik nasıl oynanabilir gibi bir video çekmiş işte, bu vurduğun zamanki işte zamanlamalar, reversal, hakem yere düşme süreleri falan. Hepsini ayarlamadım ama bir kısmını ayarladım. Simülasyon için yeterli olacağını düşünüyorum. Evet, Fiend'i de gördük. Bozmayacağım ya. Bitsin video. Şey, geçsin yani. Böyle canlı maç gibi gidiyor. Öyle gitsin. Şey yapmak istemiyorum. Altta skip tuşu çıkmasın. Evet, summerslam. Karrion Kross versus The Fiend. Fiend'in saçı buglanmış biraz. Maçtayız. Evet. O Kross kaldırır kaldırmaz adını bilmediğim bir hareket yaptı. Suplex yaptı. Ya da neyse. O Fiend.
The other side of the ring is a truly twisted individual, Karrion Kross.
Fiend'in saçı herhalde son yamadan sonra böyle buglandı biraz. Daha iyiydi.
Disregard.
Şimdi yukarıda Fiend L daha <laughs> şu animasyon e, iki K on beş şey animasyonu galiba. Dean Ambrose iki K on altı ya da Diving Elbow atlıyor ya o. Evet.
Oh, look at the start of this.
Aha, Fiend submission bağlıyor. Submission bağlıyor. Kross pes edecek bir kafasına L A D kısma gelmiş. Gözükmüyor ama hayır, kurtuldu. Kurtuldu Kross.
Break it up.
İyi çıktı. Scarlett yakından takip ediyor karşılaşmayı. Şimdi Kross tuttu. Bir headbutt. Fiend yerde. Ay, ipin fiziklere bak. Bir headbutt daha geldi.
For him to utilize that power
Fiend yerde. Şimdi tuttu.
strength with ruthless
Koluna, aa, eline bir eline tekmeler geliyor. Biliyorsunuz Fiend'i yanlış hatırlamıyorsam en son WrestleMania otuz yedide gördük. Ee, tabii otuz sekiz şeydi. Yıldızlı Arena. otuz yedi şey arenasıydı. Gemili arenaydı oyunda da olan. Orada gördük. Alexa, ee, Alexa bayağı, yani şöyle diyeyim, Fiend ve Alexa bu arada müthiş bir clothesline geldi. Ya ben biraz Alexa'nın o Randy ile girdiği feud'da ee, biraz Fiend'den rol çaldığını düşünüyorum açıkçası ya. Bu Dark Side gimmick'ini Alexa'ya biraz kaydırdılar. Bu arada güzel bir animasyon. Alexa'ya kaydırdılar ve Fiend'i de son görüşümüz oldu ve Fiend asıl kaybetti yani. O biraz enteresan oldu. Çünkü bu adam zamanında e, Seth Rollins'in <laughs> beş tane stomp galiba stomp'una tuş olmadı. Sonra gitti Goldberg'ün beş tane spear'ine karşı tuş olmuştu ya. Garip. O zamanlar garip istiyordu. Bu arada Doomsday Saito. Doomsday Saito geldi. Kross şimdi ortaya çekti. Tuşa mı gidecek? Aa, içeri sandalye fırlatılmış. bir, iki. Doomsday Saito'ya bitmez herhalde. iki de attı. iki de atıyor. Kross şimdi bekledi. Kaldırdı. Çevirdi. Kross Jacket mi gelecek? Kross Jacket. Kross Jacket. Fiend pes edecek mi? Hakem çok yakın. Hakem çok yakın.
In way too tight. There is no
Kross zorluyor Fiend'i. Fire Fiend kurtuldu. Fiend kurtuldu. Bu arada overall'ları merak ediyorsanız birbirine yakın. Kross seksen beş, Fiend seksen sekizdi galiba. Bu arada çok güzel bir... Oo. Bu ne bastırdı? Gutbuster değildi. Başka bir şeydi. Bu arada Uranage. Uranage geldi. Hemen tuşa gidiyor. Ama hayır. Scarlett hakemi oyalıyor kenarda. Şimdi bir elbow. Şimdi bir elbow drop geldi.
All things considered,
Fiend. Şimdi başında tuttu. O. Dünyanın en sıkıcı submission'ı. Dünyanın en sıkıcı submission'ı. Kross buna pes etmez herhalde. Kross herhalde buna pes etmez. Evet, şimdi kaçtı. Dizine bir darbe.
Kalk diyor Kross. Şimdi tutacaktı. Hayır, Sister Abigail. Sister Abigail. Tuş bir, iki, üç. Fiend. Kross Jacket'tan kurtuldu. Kross Jacket'tan kurtuldu. Ve devamındaki pozisyonda, <laughs> maçın devamında ne derseniz biraz futbol yorumcusu gibi oldu ama neticede tek Sister Abigail'a iş bitti. Fiend. Bir de Fiend'i winning animation'ını koysaymışım keşke. <laughs> Aa, Club yapıyor. Buraya kadar her şey çok iyi gitmişti. Evet. Fiend dönüyor ve eee Finn Balor ve A J Styles'a katılıp New Club şeklinde. Evet, bu arada güzel bir maç oldu. Ee, yıldızları falan da ben kapattım bu arada yani. Onu takdir sizin, siz izleyenlerin. <laughs> Bence e, iyi bir maç oldu. Ben şu sesi ufaktan kısayım. Evet. The Fiend galip geldi. Bu da Karrion Kross ve Fiend Bray Wyatt karşılaşsa ne olurdu cinsinden bir simülasyondu. Bakalım bir sonraki simülasyonumuz ne olacak? O zamana dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.